500 gram bu toz koyduğum bir kaba koydum. Bakın değişik de bir şey, mavi.
Evet, böyle gırç gırç ediyor.
Evet.
Evet.
Üzerine 1,5 litre su koyuyorum. Şimdi daha yarısını hazırladım ben burada kap küçük diye. Biraz daha koyayım. Tamam.
Yani diyelim ki şu kabımın şeyini almak istiyorum. Alabiliyorum. Ha, yapmışsın sen zaten.
Ben yaptım, bütün hazırlık tamam.
Tamam.
Şimdi bu kabı bir şeyin kalıbını almak istiyorsak almak istediğimiz ürünü atıyorum makasın kalıbını alacağız. Makastan büyük bir kaba ihtiyacımız var. Şu dış kabımız şu an.
Evet, tamam.
Suyla karıştırıyorum, çırpıyorum
Ay çok enteresan bir şeymiş.
iyicene.
Çok.
Ondan sonra
Biz çocuklar küçükken, bebekken böyle bir şey almıştık da ayaklarını böyle oraya bastırmıştık. O da bulunmuyor, etmiyor. Çocuğun ayak altını böyle yapıp onları yapmıştık.
işte aynı iş, aynı şey.
Seramik hamuruyla falan yapanlar var ama aynı şey olmuyor onlarda.
Onlar aynısı olmuyor.
Aynısı olmuyor.
Seramik hamuruyla olmuyor. Kalıbını almak istediğimiz, şimdi elimi kalıbını alacağım.
Elinin kalıbını alma. Nasıl çalışacaksın?
Başka bir şey yapalım. Evet, başka bir şey yapalım.
Nasıl çalışacaksın? Kupa vereyim mi sana?
Tamam, yarım kupa olsun o zaman.
Tamam, dökeyim kahvesini. Bir dakika, döküyorum. Başka bir şey, bardak bulacağım. Bir dakika. Neyin kalıbını alsan, neyin kalıbını alsan. Elini koyarsan çalışamayacaksın diye şey yapıyorum. Bir dakika, bir şey bulacağım şimdi.
Olur. Ayak da olur.
Bardağı alalım mı? Bardak, bak şunun detayı da var. Ha? Şu bardağı alalım.
Olur, olur, olur. Onun da olur.
Bu ne?
Bebe yağı. Şimdi neyin kalıbını alıyorsak onu güzel bebe yağıyla şimdi yağlıyorum. Bu bardağın yarısının kalıbını alalım.
Ha.
Böyle hafif yatmış gibi olsun.
Tamam. Tamam. Bebek yağıyla yağladık.
Aldım. Bebe yağıyla yağladım. El ayak kalıbı alırken de aynı işi yapıyorsunuz.
Ayağı veya eli de bebe yağıyla yağlıyoruz.
Aynen öyle. Bakın böyle kalsın. Yaklaşık 15-20 dakika içinde bu burada donacak.
Aa.
Şimdi
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. 15-20 dakika ama eli ayağı alırsak çok şey olmaz mı Gül Özdoğan?
nasıl?
Yani eli bastırdık 15 dakika, çocuğu nasıl tutacağız orada?
İşte orada çocukla ilgili bir şey yapacaksanız eğer karıştırın karıştırın donma noktasında sertleşmeye başlayınca koyun 1-2 dakika veya aynen burada benim elim vardı.
Bastırın. Şu öyle mi mesela?
Elimi koymuştum buraya. Bu şekilde içindeydi. Bu şekilde dondurdum ben bunu.
Elini öyle tuttun mu orada?
Evet, o öyle elimi orada tuttu.
Şimdi
Şimdi kalıptan bunu çıkarmak istiyorum. Bakın, plastik bu.
ha, plastik olsun, bunları da söyle bize.
Kenarlarını. Evet, esnek çünkü.
Bak bu. Evet.
Ondan sonra ters çeviriyorum.
Evet. Bir dakika şuna bakacağım.
Bakın,
Aa, çok güzel bir şey. Evet.
silikon kalıbım. Bardağın koyduğumuz kadarının kalıbını çıkarmış oluyoruz şu an. Yani biz bunun kurumuş hali şimdi yaptık. Bunun içine de benim elimi nasıl yapacağız? Onun için de taş tozumuz var elimizde.
Ne diyorsun? Aa, ha kalıbı bu. Tamam, şimdi anladım. Şimdi anladım.
Evet, kalıp bu.
Yani şeyi buzu koyduğumuz buzluğumuz gibi düşünüyoruz şimdi bunu.
Aynen.
Ha, buzluğun şeyini hazırladık.
Aynen.
Evet tamam. Kalıbı diyorsun. Bunu. Aa, şimdi iki aşamalı bir şey.
Burada evet, önce kalıp yaptık. Şu ana kadar ben kalıp yapmayı öğrettim aslında.
Başka nerelerde işimize yarar? Onlardan bahset.
Mesela işte
Çok aradığımız bir şey bu aslında. Çok pek çok yerde kullanabiliriz. Hemen nelerde mesela neyi kalıbını çıkartmak istersin böyle?
Yani ben çikolata kalıbı yapmak için kullanmak istemiştim zamanında böyle bir şeyi.
Ha, çikolata kalıbı değişik.
Mesela beğendiğiniz bir şekil var, melek şekli diyelim. O meleğin kalıbını buradan çıkartıp sonra içine çikolata dökebilecek hale gelebilirsiniz.
Ha, evet. Buyurun.
evet.
Şimdi ikinci şeye geçiyoruz, öyle mi?
İkinci şeye geçiyoruz. Burada da taş tozuyla 2 ölçü taş tozu, 1 ölçü su. Karıştırıyorum.
Karıştır bakalım nasıl bir şey olacak. Ha, yani diyelim ki bu bunun... Şimdi anladım. Tamam, çok güzelmiş.
Evet.
15 dakika yalnız buna ihtiyacı var, öyle mi?
Evet, bir 10 dakikaya kadar ihtiyaç var.
Bakın bu... Peki. Mesela ben eski antika çay kaşıkları ve şeyler bulmuştum.
Evet.
Bakın şimdi ben şimdi olayı nasıl toparlıyorum, başka bir yere gidiyorum. Kalıpçıya gittim. Böyle Fatih'te bir yerde bir apartmanın, beni seyrediyorsa şu anda, böyle hatta Derya bir takılar yapacaktı, onunla beraber gittik. Kalıp işi çok önemli bir şey.
Evet, evet.
Bize aslında burada çok iyi bir fikir var. Orijinal bir parça var, kalıbını çıkartıp ondan üretmek istiyorsunuz.
Evet. Takı yapabilirler, kalıp taş dökebilirler, sabun dökebilirler.
Takı için inanılmaz. Evet. Evet.
Bir sürü şey yapılabilir.
3D yazıcının şey versiyonu.
Açtım.
El versiyonu derler.
Evet.
Efendim?
3D yazıcı şu anda çok popüler moda ya.
3D yazıcının, evet.
Onun el versiyonu.
Şimdi benim adamcağız sonra bana o çatal kaşıkların aynı bu şekilde kalıplarını verdi. Ve kalıp çok pahalı bir şey.
Ha.
Evet.
Pahalı bir şey kalıp çıkartmak.
Tamam, kalsın.
Bu uygun bir şey mi?
Taş tozu mu?
Hayır, bunun fiyatları uygun mu?
Evet, fiyatı inanılmaz uygun hem de. İnanılmaz uygun.
Süper güzel bir fikir var.
Birinci aşama.
Seyircilerimiz buradan türetsinler, üretsinler bakayım başka ne fikirler gelecek. Şunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz gibi.
Şimdi üçüncü aşama.
Şimdi üçüncü aşamaya geldik. Buyurun.
Bu burada kurudu.
Peki bu kalıbımdan birkaç tane böyle el çıkarabilir miyim?
El olduğu için çıkaramazsınız. Mesela yarım şekil, bu üç boyutlu bir kalıp yaptık biz burada. Eğer işte şu fırçanın veya o bardağın yarısını yapmış olsaydık o zaman esneterek çıkartabilirdik. Ama yapabilirdik.
Birkaç kere bunu dökerek yapabilirdik. Tamam, evet.
Şimdi burada da benim elim var.
Şimdi sen burada ne yaptın? Var mı burada?
Evet, içinde.
Hadi çıkaralım, merak et.
Sürpriz. Kesiyorum kalıbı.
Şundan, şundan, şundan. Kırma, kırma, sakın kırma.
Bunlar arada. Yok, kırılmaz, o kadar kolay değil. Ve
Yalnız çok güzel bir malzeme. Bundan inanılmaz şeyler yapılabilir.
evet, bunu da buraya yapıştırırız çıkarırken.
Evet, şöyle mesela çok güzel bir yüzük sergilemek istiyorsunuz vitrininizde.
Evet.
Süper güzel. Şimdi araları temizlenecek. Bakın. İnanılmaz güzel. Şöyle koyayım mesela. Eli içeride tuttuğum pozisyon da önemli değil mi?
Tabii.
Şimdi kalıbı koydunuz. Demek ki böyle bir yüzüklük yapmak isterseniz biraz daha açık tutsak daha iyi.
Tabii. Tabii. Yurt dışında sosyal medya hesaplarında bunu çok kullanıyorlar. İki arkadaş eli, üç arkadaş ellerini koymuşlar. Boya da getirdim. Yani kalıptan başladık, yoktan başladık ama bir obje çıkarttık. Evet, en sonunda eli boyadım ve bitirdim.
Evet. Gül Özdoğan, süper güzel bir bilgi var burada.